Merhabalar değerli arkadaşım. Şimdi grafiklere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bize grafik verecekler. O grafiğin bilinmeyenleri konusunda bizden yorum isteyecekler. Hazır mıyız? Beraberce güzel güzel yorum yapmaya devam edelim mi? Nasıl? Birçok şeyi öğrettiğimi düşünüyorum. Beraber paylaştık. Belli bir yol aldık. Yol almaya devam edelim. Hadi bakalım, gelsin birinci soru. Şimdi şekilde grafiği verilen fonksiyona göre A noktasının apsisinin aşağıdakilerden hangisidir diyor. A noktasının apsisi diyor. A noktasının yani x ekseni kestiği tek katlı kökten bahsediyor. Hay hay. Şimdi x eşittir sıfırda bir kere çift katlı kök var değil mi? Bu fx'in fonksiyonuysa burada yani nedir? Fonksiyonumuzun bir noktasında f'in bir noktasındaki türevi eşittir sıfırdır. Yani yerel minimum noktasıdır burası. Bunu da biliyoruz. O zaman şöyle yapıyoruz. F'te sıfır, sıfır. F'in türevinde sıfır yine sıfırdır. Neden? Çünkü f x eşittir sıfırda çift katlı kök vardır da o yüzden. Çift katlı kök vardır da o yüzden. Şimdi dolayısıyla o zaman c'miz bir kere f sıfır sıfır ise c'miz bir kere sıfırdır. Bunu bir kenara not aldık. Şimdi fonksiyonumuzun e, o zaman şunu tatbik edelim. E, bunu da tatbik edelim. Fonksiyonumuzun türevini alalım bir kere. Değil mi? üç x kare artı iki a x artı b. Hay hay. E, fonksiyonumuzun bir kere türevini aldık. F sıfır sıfır olduğu için, f'in türevinde sıfır sıfır olduğu için b o da eşittir. Ne gelecektir? sıfır gelecektir. Anlaştık mı? Tamam. Bunu da yazdık. Şimdi tekrar ediyorum. Çift katlı kök olduğunda bir örnek vereyim. Örneğin e, şurada fx eşittir x eksi ikinin karesi olsun. Burada f iki sıfırdır değil mi? Peki bu fonksiyon türevini aldığımız zaman üst başı iner. Dereceyi bir azaltırım. Çarpı içinin türevi derim. bir. F'in türevinde iki, bu da sıfırdır değil mi? Yani derecesi iki olduğu için hem fonksiyonun kendisinde hem de birinci türevinde sonucu yine sıfırdır. Aynı meseleyi burada da söyledik. Çift x eşittir sıfırda çift katlı kök olduğu için f sıfır sıfır ise f'in türevinde sıfır yine sıfırdır. Bunu kullandık. Bununla beraber ilk etapta ne söylemiştik? Şurada e, x eşittir birde yerel minimum noktasıdır. Yani f'in türevinde bir eşittir sıfırdı. O zaman türevinde bir yazalım. üç artı iki a artı b eşittir sıfırdan. B'miz zaten sıfırdı. Buradan a eşittir eksi üç bölü iki geldi. O zaman hemen denklemimizi yerine yazdığımızda fx eşittir x küp eksi üç bölü iki x kare değil mi? Eşittir sıfır.
Buradan e, x parantezini alırsak x parantezini alırsak tabii ki e, x kare x kare parantezini alırsak x eksi ne gelecektir? Hemen devam edelim. X eksi üç bölü iki gelecektir. Sıfırdan x eşittir sıfırdır. Çift katlı kök var ve x eşittir üç bölü iki gelecektir. O zaman bizden istediği a x eşittir üç bölü iki mi çıkıyor? üç bölü iki. Yani birinci sorumuzun doğru cevabı değerli arkadaşım B seçeneğidir. Geldik ikinci sorumuza. Tamam, çok güzel bir teğet doğrusu verilmiş. Teğet doğrusu, evet. Teğetin eğimi M teğet eşittir F'in bir noktası türevi. Doğru mu? F'in bir noktadaki, bir noktadaki türevi. O da eşittir üç mü? Bu doğrunun eğimi M teğet doğrusu eşittir üçtür de o yüzden. Demek ki F'in bir noktasındaki türevi üçmüş. Bu bir kenarda kalsın diyelim. Hemen bunu tatbik etmeye çalışalım öncelikle. Ee, y üssü yani türevini alırsak burada çarpımın türevini mi uygulayacağız? iki x birinci türevi çarpı mx eksi üç artı ikincinin türevi m çarpı x kare. Sonra e, x gördüğümüz yere bir yazıp üç eşitleyeceğiz. Doğru mu? iki m eksi üç artı m çarpı bir eşittir üç diyeceğiz. iki m bir m daha burada var. üç m eksi altı bu tarafa attık. dokuz m eşittir. Ne çıktı değerli arkadaşım? üç mü çıkmış oldu? Bizden istediği şey m değil mi? M eşittir üç. İkinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Evet değerli arkadaşım, bu şekilde kazanım yüz birinde ne yapmış olduk? Sonuna gelmiş olduk. yüz ikide görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.